Diyelim ki Bürgergeld alan biri çalışan biri ile birlikte aynı evde yaşamaya başlıyor. Başlayınca deneme senesi hakkı var. Also Probejahr. Dediğim gibi biri Bürgergeld alıyorsa ve diğeri normal çalışıyorsa, yani bir geliri varsa, beraber yaşamak maddi olarak çok dezavantajlı olabiliyor. Çünkü genelde Jobcenter ihtiyaç birliği, also Bedarfsgemeinschaft sayıyor ve çalışan kişinin maaşını da hesaba katıyor. Ama işte tam burada önemli bir istisna var. Probejahr, yani deneme yılı. Ve Probejahr Almanya'da beraber yaşamaya dair yasal bir hak. Çünkü Almanya'da Bürgergeld alan biriyle birlikte yaşamak isteyen çiftler için devlet bir deneme süresi tanıyor. Yasa da şu: S G B iki Paragraf sieben Absatz drei a. Peki bu tam olarak ne anlama geliyor? Eğer iki kişi yeni birlikte yaşamaya başlıyorsa devlet bu çifti ilk on iki ay boyunca resmi çift olarak saymıyor. Yani çalışan kişinin maaşı Bürgergeld alan kişinin hesabına dahil edilmiyor. Hesap bu şekilde devam ediyor ilk on iki ay. İkisi de hala tek yaşayan kişi gibi değerlendirilir. Şöyle de diyebilirim, bu sürede Bürgergeld hakkı devam eder.